Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda bu çiçek yapımını göstermiştim size. 3 katlı çiçek yapımını. Ben bir bebek battaniyesi yaptım bu motifle. Sizler dilerseniz kırlent yapabilirsiniz. Dekoratif şal yapabilirsiniz. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Şimdi motifimin geri kalan kısımlarını göstereceğim. İpim Alize Happy Baby söylemiştim. Tığım 2,5 numara tulip. Şimdi motifimin çiçeğini yaptım. Etrafındaki yeşil yapraklarını yapacağım. Nasıl yapıyorum? Şu ipimi şurada bırakmıştım arkadaşlar. Kesmiştim. Bunu ilerleyen zamanlarda kolay saklamak için bu yaprağın tepesinden başlayacağım. Yani aslında fark etmez ama iki defa ip saklamakla uğraşmayalım diye. Şunu şu şekilde bir tane düğümle bunun tepesine bağladım. Bağlamayabilirsiniz. Ben biraz garantici davrandım. Buradan ilmeğimi aldım. 1, 2 ve 3 zincir. Aynı yere bir tane ikili trabzan. Araya 3 zincir. Aynı yere ikili trabzan, ikili trabzan. Bunu yaparken arkadaki ipimi de arasından götürüyorum. Evet. Bakın. Yani şurayı yapmış oldum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Ben burada 5 tane zincir çektim. Sizler ipinizin durumuna göre <clears throat> artırıp azaltabilirsiniz. Üzerine aldım. Diğer yaprağın tepesine ikili trabzan. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Dediğim gibi siz ipinize göre 4 de çekebilirsiniz. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki yaprağın tepesine şu yuvadan yapacağım. Bir yaptım. Aynı yere bir daha ikili trabzan. Araya 3 zincir. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Şimdi burada bir tane ayrıntı var arkadaşlar. Ben bu çiçeğim 6 yapraklı, 4 köşeli motif oluşturacağım. O yüzden bunu yaptıktan sonra şimdi 3 yaprağa batmış oldum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ama bu sefer diğer yaprağın tepesine batmıyorum. Görüntü netleşsin. Şu iki yaprağın arasına batıyorum arkadaşlar. İki yaprağın arasına ikili trabzan yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Diğer yaprağın tepesine yuva yapacağım.
Bir tane ikili trabzan yaptım, iki tane yaptım. Araya 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar 1, 2 tane yaptım. Şimdi kare bir motif oluşturacağım için 1, 2, 3, 4, 5, tekrar 5 zincir çektim. Şöyle düşünebilirsiniz. Yaprak, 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 ara yaprak, yaprak. Tekrar yaprağımın tepesine batıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi daha net göstereceğim size. Tekrar diğer yaprağa yuva yapıyorum. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Dört köşeli yuvamın olması için şu tek yaptığım ikili trabzanları bir seferinde yaprağın tepesine yapıyorum. Diğerinde araya yapıyorum. Bakın gene geldim, araya yaptım. Şimdi son 2, 3, 4, 5. Bunu da şu ilk yaptığımın tepesine ilmek kaydırmayla birleştirdim. İçine girdim. Tekrar ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Bu bu kadar. Çok kısa bırakmadan bunu kesiyorum. Çünkü bu ipi saklayacağım ileride. Evet. Ne yaptım? İlk başta yaprağımın tepesine yuva yaptım. Yaprağımın tepesine ikili trabzan, yaprağımın tepesine yuva. Şöyle baktığımız zaman şunlar yaprakların tepesine, şunlar aralara geldi. Evet. Bu kat bu şekilde arkadaşlar. Şimdi krem rengi yaptığım kata geçeceğim. Videom çok uzun sürmezse oradan da göstereyim. Ben bu krem rengi katı 3 sıra halinde yaptım. Sizler dediğim gibi kullanış amacınıza göre, motifinize göre, büyüklüğünü istediğiniz büyüklüğe göre çeşitli şekillerde yapabilirsiniz. Bunu başlarken yine şu bitirdiğim yerden başlayacağım. Bu ipleri beraber saklayayım. Her seferinde uğraşmayayım diye arkadaşlar. Şuraya bir düğümle bunu bağladım. Evet. 3 tane zincirle başlıyorum. Şu köşeden başlıyorum arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan yaptım. İkili trabzanlar şeklinde yaptım ben zaten bu sırayı. Eğer dediğim gibi siz üçlü trabzan şeklinde de yapabilirsiniz. Araya 3 zincir çektim. Şu ilk yaptığım zincir zaten. İkili trabzan, 3 zincir çektim. 2 tane daha ikili trabzan. Şu iki tane ipimi aradan yürüteceğim. Şu diğerlerini sonra hallederim. Bu aralara Bakın arada hiçbir zincir vesaire çekmeden 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, kameraya bakacağım diye yapamadım. 5 tane çektim. 5 tane ikili trabzan yaptım. Yan tarafa geçiyorum. Yine hiçbir şekilde zincir falan çekmeden 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi köşeye geldim. 2 tane batıyorum. 3 zincir çekiyorum. 2 tane tekrar batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, şu aralardaki boşluklar sizi korkutmasın. Onlar üst katlara çıktıkça düzelecek. Bu şekilde birinci sırayı bitirelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, ben birinci sıramın sonuna geldim. Ne yaptım? Köşelerde 2 tane ikili trabzan, araya 3 zincir, 2 tane ikili trabzan. Şu boşluklara da 5'er defa ikili trabzan battım. Başa geldiğimde ne yapıyorum? Şu ilk başladığım yerin tepesine ilmek kaydırmayla batıyorum. Tekrar ilmek kaydırmayla içeriye geçiyorum. Üst kata geçmek için 3 zincir çektim. İkili trabzan. Araya tekrar 3 zincir. 2 tane yine ikili trabzan yaptım ve bu şekilde üst kata geçmiş oldum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Bu üst katlardaki şeyleri yaparken ikili trabzanları, şimdi ben bunları birleştireceğim için sayılarının denk gelmesi gerekiyor. Her seferinde bunu saymakla da uğraşamam. Eğer ben başlarken bakın şu en diptekine batacaksam bütün motiflerimde en diptekine batacağım. Ben batmadım ona. Şu bir yandan başladım arkadaşlar. Bakın. Görüntü net mi? Bu baştaki ve sondaki battığımız yerleri aklımızda tutalım. Motifin birinde nasıl yaptıysak diğerinde de öyle yapalım. Şimdi bu şeylerimiz, ikili trabzanlarımız bir eksik bir fazla olmasın. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Burada da bakın en son şuna batıyorum.
Sonra içeriye. İçeriye iki tane ikili trabzan. Araya 3 zincir. Tekrar içeriye iki tane ikili trabzan. Evet. Demek istediğimi anlatabildim mi arkadaşlar? Yani şu en dibe batacaksanız eğer bütün motiflerde batın. Sayı eşit olsun. Batmayacaksanız şuradan başlayın. Bütün hepsinde yine aynı olsun. İkinci sırayı bitirelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci sıramın da sonuna geldim. Şurayı göstermek istiyorum. Burası ilmek kaydırma yaparak birleştirdiğimiz yerdi. Buranın tepesine de ben normal iki tane ikili trabzanımı yaptım. Fazla boşluk kalmasın diye. Şunun tepesine tekrar ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İlmek kaydırmayla tekrar içeriye girip 3 zincirimi çekiyorum. Şimdi burada önemli olan dediğim gibi bir motifte nasıl yaptıysanız diğer motiflerde de aynı şekilde devam etmeniz. Üçüncü sıraya geçtim şimdi. Aynı şekilde ikili trabzanımı yaptım. Araya 3 zincir çektim. Tekrar iki tane ikili trabzan yaptım. Her bir ikili trabzanın üzerine tekrar ikili trabzan yaparak bu sırayı da tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. sıramın da sonuna geldim. Belki takılırsınız diye şu köşeleri gösteriyorum. Buralar ilmek kaydırmayla bağlandığı için tam bir yuva gibi olmayabiliyor. Tereddüt etmeyin, oralara da batın. Tekrar ilmek kaydırmayla başını battım. İçeriye ilmek kaydırmayla battım. Bir tane zincirimi çektim. Ve çok kısa olmayacak şekilde ipimi kesiyorum. Motifim bu şekilde arkadaşlar. Eğer birleştirme videosu çekebilirsem battaniye ile ilgili ayrıntıları da vereceğim sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.